Sevgili çocuklarım, hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizin devamı olan videomuzda bugün kazanım kavrama testlerinden 6 ve 8 numaralı testleri yapacağız. İlk konumuz parçada anlam, ana düşünce, ana duygu, konu, başlık ve yardımcı düşünceyi içinde barındıran 12 soruluk 6 numaralı testimiz olacak. Bu testimizde sorular nasıl çözülür, kısa yoldan nasıl çözülür bunu göreceksiniz. Teste başlamadan evvel kesinlikle ve kesinlikle sizler önceden bu soruları çözmüş olmanız lazım. Eğer hala çözmediyseniz önce testinizi çözüp ondan sonra kolay yoldan çözümleri nasılmış ondan sonra izlemeye başlayın. Ve Bismillah diyelim, başlayalım. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız, ana düşünce yazarın bu yazıyı yazma amacıydı. Hemen başlıyoruz. Pişmanlık kadar ruhu karartan bir şey yoktur. Neden o telefonu açmadım ki? Bundan sonra örnekler verecek ve devam ediyoruz. En son son iki cümleyle devam ederiz. Arasını okumaya gerek yoktur bazen. Bu yüzden geçmişteki hatalar yüzünden pişman olmak yerine gelecekte bu hatalara tekrar düşmemek için çaba göstermek gerekir. Bakın, bu hatalara tekrar düşmemek için çaba göstermek lazım. Doktor Seuss'un şu sözünü hatırlayın. Ağlama çünkü geçti artık. Buradan yazar bize ne anlatmak istiyor? Artık insan yapacak bir şey yoktur. Geçmiş geçmişte kalmıştır. İleriye bakmalıdır. Hemen baktığımızda A şıkkı da bizim aradığımızın aynısını söylüyor. Doğal olarak cevabımız da A şıkkıdır çocuklar. İkinci soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinden biri değildir? Anahtar sözcük neydi çocuklar? Bir hatırlayalım. Anahtar sözcük parçada ya en çok tekrar edilen kelime ya da önemli kelimelerdi. Hemen bakıyoruz. Kültürün yüzlerce tanımı vardır. Bundan daha doğal bir şey de olamaz. Çünkü kültür, kültür iki defa söylendi. O zaman kültür gitti. Farklı olma halidir. Farklılığın ürünüdür. İnsanların farklı coğrafyalarda, farklı iklimlerde fark iki tane geçti, üç tane geçti. Hatta dört geçti. Fark da gitti. Her bir aile, her bir topluluk. Bakın bu da bir insan özelliğidir. Topluluk, aile, insanlardan bahsetmiş yine. O da gitti. Geriye bir tek iklim kaldı. Parçayı anlamaya bile gerek kalmadı bakın. Devam ediyoruz. Bu dizelerin şairi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz soru şıklar: unutkan, sevecen, iyiliksever, umutlu. Hemen bakalım. İçimden hep iyilik geliyor. İyiliksever gitti. Yaşadığımız dünyayı seviyorum. Sevecen gitti. Kin tutma benim harcım değil. Çektiğim bütün sıkıntılarımı unuttum. Buradaki unuttum artık sıkıntıları dert etmiyorum demektir. Unutkan demek değildir. Parasız pulsuzum ne çıkar? Gelecek güzel günlere inanıyorum. Gelecekle alakalı bir şey söylüyorsa umutludur. Doğal olarak aradığımız cevap unutkandır. Bu şairimiz unutkan değildir.
Unutkan ne yaptığını hatırlayamayan demekti. Dördüncü sorumuza geldiğimizde bu sözleri söyleyen kişi hangisiyle nitelendirebilir? Seyahate çıkmadan önce ne olur ne olmaz diye yanıma gereğinden daha fazla yiyecek ve giyecek alırım. Aracımın tüm bakımlarını yaptırırım. Bu adam becerikli olduğunu göstermez. Sakin olduğunu da göstermez. Bu adam sadece ve sadece tedbirlidir. O yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. 5 ve 6. sorular parçaya göre cevaplanır. O yüzden biz bu böyle bir paragrafta birden fazla soru varsa soru kalıplarına bakmamız lazım önce. Parçada asıl anlatılmak istenen nedir diye soruyor bize. Asıl anlatılmak istenen yani ana fikir. İkincide ise parçada Ankara evlerinin kışın kullanılan bölümünün özelliklerinden biri değildir hangisi diye soruyor. Olumsuz soru yani yardımcı düşünce sorusu. Burada da önce şıkları okuyacaktık. Duvarlarının kalın olması, alt alta bulunması, havasının bol olması, küçük pencereli olması. İkisini aynı anda yapacağız. Bakalım. Ankara'nın iklim özelliği buradaki evlerin biçimlendirilmesine önemli rol oynamıştır. Evet. Yaz ve kış arasındaki aşırı ısı farklılaşmasına göre kullanım da çeşitlenmiştir. Kalın duvarlı küçük pencereli alt katlar kışın, ince duvarlı havadar üst katlar ise yazın kullanılmıştır. Yine iklime bağlı olarak yapılan geniş saçaklar ve cihannüma denen geniş yazlık odalar da Ankara evlerinin tipik özelliğidir. Baktığımızda yazarın bize anlatmak istediği şey nedir? Ankara evlerinin oluşumunda iklim çok önemlidir. İklime göre yapılıyormuş. Sıcaklık, soğukluğu kastediyormuş. Hemen şuraya baktığımızda ise duvarları kalın mıydı? Evet kalındı. Alt katta bulunuyor muydu? Evet bulunuyordu. Havasının bol olması, küçük pencereli olması. Küçük pencereli olması ve havasının olması. Hemen bakıyoruz. Küçük pencereli, evet, havasının bol olması diye bir şeyden bahsetmedi bize ve doğal olarak bunu eliyoruz. Doğru cevabımız da bu oluyor. Bakınız çocuklar, hangisi çıkarılamaz, hangisi yoktur ifadelerinde, özellikle hangisi yoktur ifadelerinde ya da hangisi özelliklerinden biri değildir ifadelerinde metni anlamanız çok önemli değil. Sadece ve sadece yapacağınız eşleştirme. Bulmaca çözer gibi. Yukarıdan eşleştiriyorsun, boşta kalan doğru cevabımızdır. 7. soruya geldiğimizde bu dörtlüğe getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Şiirimizdeki başlık temayı soruyoruz yani. Gelmeden kış, yağmadan kar, gidin, gidin güzel kuşlar. Uzak güney illerinde bol yiyecek, bol güneş var. Aşağı şıklara hiç bakmadan burada kime sesleniyor, kimi seviyor? Kuşları seviyor. O zaman Bakıyoruz kuş şıkkı hangisinde var? Göçmen kuşlar, Denizli aradığımız cevaptır. Bakın paragraf soruları hiç de uzun ve zor değil aslında. Uzun süren sorular değil. Sadece ne aradığınızı çok iyi bilmeniz lazım. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi oyunun çocuğa etkilerinden biri değildir? Olumsuz soru, o zaman şıklardan devam ediyoruz. İnsanları tanımada yardımcı olması, doğaya karşı duyarlı olmayı sağlaması, vücut gelişimine katkıda bulunması, problemlere çözüm bulmayı öğretmesi. Ne yapacağız? Tek tek eleyeceğiz. Oyunlar çocuklar için gerçek yaşamın aynası gibidir. Evet. Çocuk paylaşmayı, işbirliğini, sorun çözmeyi, karar vermeyi oyun oynarken öğrenir. O zaman sorun çözmeyi diyor. Denizli şıkkı gitti bakın. Oyun oynarken arkadaşlarını daha yakından tanır. Adana şıkkı gitti. Böylece insanlar hakkında bilgi sahibi olur. Oynarken yaptığı hareketler çocuğun beden gelişimine yardımcı olur. Baktığımızda vücut gelişimine katkıda bulunmuş ama doğadan bahsetmedi. O zaman cevabımız budur. Devam ediyoruz. 9. sorumuzda bu dörtlüğün ana duygusu nedir? Hemen bakalım. Çocuklar beni de alın içinize. Ben de güzel oyunlar oynamayı bilirim. Çocuklar imreniyorum şimdi size. Yıllar oluyor ki kırıldı çemberim. Bakın geçmişten bahsediyorsa bir şairimiz kesinlikle ve kesinlikle cevabımız özlemdir. Gelecekten bahsediyorsa umutludur. Mavilikten bahsederse özgürlüğü seviyordur anlamında kullanacağız. Devam ediyoruz. 10. sorudayız. Bu parçada neyden söz edilmektedir? Veya neden söz edilmektedir? Yani konumuz nedir? En çok tekrar edilen kelime genelde ilk iki cümle demiştik. Gökkuşağı su damlalarına çarpan güneş ışınlarının yansımasıyla oluşur. Su damlalarının içine giren güneş ışınları renklerine ayrışır. Bundan sonra örnekleri verecek. Bize bakın en çok tekrar edilen kelime olarak baktığımızda burada gökkuşağını gördüm, burada gökkuşağını gördüm. Ve ilk cümleye bakıyorum. Gökkuşağı su damlalarına çarpan güneş ışınlarının yansımasıyla oluşur. Demek ki konumuz da gökkuşağının nasıl oluştuğuyla alakalıymış. Baktığınızda da diğer cümleler tamamen oluşumu anlatıyor. Cevabımız da Ceyhan şıkkıymış. 11. soru. Bu parçada Nasrettin Hoca ile ilgili hangisine değinilmemiştir? Olumsuz soru, o yüzden şıklarımızdan devam edeceğiz. Buna yardımcı düşünce sorusu diyoruz. Hemen başlayalım. Halka kılavuzluk eden bir kişi olduğuna. Bu arada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Kılavuzun yazımında ı vardır. Fıkraların öğüt içerdiğine, halkın özelliklerini iyi bildiğine, fıkralarıyla ün kazandığına. Hadi başlayalım o zaman.
Nasrettin Hoca topluma ışık tutan ve halka düşünmeyi öğreten bilge bir kişidir. A şıkkı gitti. İçinde yaşadığı toplumu çok iyi tanımıştır. Fıkralarını, pardon bu arada C şıkkı gitti. Fıkralarını insanların aile, komşuluk, dostluk ilişkilerinde gördüğü aksak yönleri düzeltmek ve onlara nasihat vermek amacıyla Bursa şıkkı gitti. Öğüt, nasihat eş anlamlı sözcükler. Cevabımız Denizli şıkkı kaldı. Son soruya geliyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Yine olumsuz bir soru. Hemen endorfin ve morfinin vücutta benzer etkileri vardır. Ağrı kesiciler hastalıkları iyileştirmek için kullanılır. İnsan beyni ağrıları dindirmek için harekete geçmektedir. Morfin vücut tarafından üretilen bir ağrı kesici değildir. Bakalım. Ağrı kesiciler hastalıkları ve yaraları tedavi etmez. Burada tedavi eder diyordu. İlk cümle bize kendini ele verdi. Cevap Bursa şıkkı. Yine de kontrol edelim. Bunlar ağrıyı hissetmemizi önleyen kimyasal maddelerdir. En kuvvetli ağrı kesicilerden biri morfindir. Morfin çok şiddetli ağrıları bastırmak için kullanılır. Endorfin ise beyin ürettiği bir ağrı kesicidir. Bunun etkileri morfininkiyle aynıdır. A şıkkı gitti. Endorfin ağrının ilk hissedildiği anda salınır ama ilk kriz atlatıldığında etkisi geçer. İnsan beyniyle alakalı diyor. C şıkkı gitti. Morfin de kimyasal bir şeydir diyor. O da gitti. Doğal olarak cevabımız doğruymuş. 6. testimiz böyleydi. Hemen 8. testimize geçiyoruz. 8. testimizde ise neler yapacağız? Bakalım. Birazcık alanımızı büyütürsek iyi olur. Bu parçada ilk sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sözcüklerden hangisi getirilirse parçanın anlam akışı bozulur diye soruyor çocuklar. Dikkat etmenizi istiyorum. Ama, fakat, ancak bunlar düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerdi. Metni okuma bile gerek kalmadan çünkü gerekçe bildirirdi. Bu üçü aynı anlamsa cevabımız bu çıkacaktır. Dilerseniz kontrol edin, yine aynı cevaba ulaşacaksınız. Hızlı çözme yöntemi gösteriyoruz. İkinci sorumuz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi de farklı düşünmeye yönlendiren bir ifade? Farklı düşünme diyorsa bizden istediği şudur. Düşüncenin yönünü değiştiren ifade. Ama, fakat, lakin, ancak, işte burada bakın, ancak ağır sporlar kalbin zorlanmasına sebep olur. Demek ki aradığımız cevap Denizli'ymiş. Şu soru kalıbını artık iyice kafanıza yer edin. Bu soru kalıbındaki cevabımız ancak, fakat, ama gibi ifadeler. Üçüncü sorumuza geldiğimizde cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır diye soruyor. Çocuklar burada olay oluş sırası, yani kronolojik sıra, zaman akışına göre değerlendireceğiz.
Bir Nasrettin Hoca fıkrası nasıl başlar? Hocanın kendisiyle başlar. Değil mi? Hemen başlayalım. Nasrettin Hoca yer altına ahır yapmaya karar vermiş. Yer altına yapacaksa dörtle mi birle mi gitsin? Ahırdaki öküzleri görünce daha yapmadı. Toprağı kazmaya başlamış ve kaza kaza komşunun ahırına girmiş. Ahırdaki öküzleri görünce hemen karısının yanına gitmiş. Hanım hanım, eski zamanlardan kalma bir ahır dolusu öküz buldum demiş. İşte bakın, olayın akış sırasına göre aradığımız cevap da Ceyhan şıkkı olur. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bu parçanın cümlelerin hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Çocuklar, anlam bütünlüğünü bozmaktan kastımız şudur. Hangi cümle parçayla alakalı değildir? Yani konunun dışındadır. Bakalım, kelebeklerin ne kadar yaşadığını kesin olarak söylemek güçtür. Kelebeklerin yaşamı. Bazı çeşitlerinin birkaç gün, bazılarının birkaç hafta yaşadığı. Kelebeklerin ömrü yine aynı yaşamı. Onların en büyük düşmanı, burada düşmandan bahsetti, alakasız bölüm. Son bölümde yine yaşamlarından bahsetti. Aradığımız cevap Ceyhan şıkkıymış. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuzda cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır cümleler diye soruyor. Hemen yine başlayalım. Beşinci sorumuzda okul kapısından çıktı, hemen eve gitmeyi düşünüyordu. Kapıda yıllardan beri görüşemediği arkadaşını görünce çok şaşırdı. Aa, bu ne güzel tesadüf dedi arkadaşına. Kucaklaşıp hal hatır sorduktan sonra yürümeye başladılar. Bakın, olayın akış sırası bu şekilde cereyan etmesi lazım. Ki zaten şunla ya da bununla başlayamaz. Çünkü giriş cümlesi bu şekilde olmaz. Öncesi olmaması lazım giriş cümlesinin. Devam ediyoruz 6. sorumuzda. Yine düşüncenin yönünü değiştiren veya gerekçe bildiren sözlerden bahsedeceğiz. Hangisi gelmelidir diyor. Başka bir deyişle bundan dolayı, çünkü, fakat. Şıklara baktığımda aslında cevabı buldum. Ama yine de size göstermek adına bir okuyayım. Mars'ta dünya gibi, bu arada neden büyük yazılıyor dünya? Terim anlamlı olduğu için. 4,5 milyar yaşında ve dünyanın yaklaşık yarısı büyüklüğünde. Mars'ın bugünkü ortalama sıcaklığı yaklaşık eksi 60 derece. Eski dönemlerde daha sıcak olduğu, büyük göller ve okyanuslarla çevrili olduğu düşünülüyor.
Bakın şimdi eksi 60'mış ama önceden daha fazla diyor. O zaman fakat dememiz lazım. Ben en başta demiştim ki aslında ben şıkkı buldum ama nasıl biraz sonra söyleyeyim demiştim. Şıkkı buldum çünkü başka bir deyişle bundan dolayı çünkü ifadeleri düşüncenin yönünü değiştirmiyor. Sadece burada düşüncenin yönünü değiştiren bu vardı. Üçünü bir grup yaparsak bu dışarıda kalacaktı. O yüzden cevabım buydu. 7. soruya geldiğimizde uzun bir soru. Hani birçoğumuz okurken Allah bu uzun soru nasıl okunacak falan diyoruz. Böyle gözümüz korkuyor. Hayır çocuklar. Bu aslında şudur. Sorunun kalıbını bir okuyun. Diyor ki bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yani şundan bahsediyor. Metinle alakalı olan cümle hangisidir? İnsanlar yüzleri tanımada çok başarılıdır. Bir gün size 50 tane vesikalık fotoğraf gösterilse, sonraki gün bu fotoğrafları da içinde bulunduğu 100 tane vesikalık fotoğraf gösterilse, yenileri eskilerinden kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Fakat beyninizin sağ yarısındaki çok küçük bir alan hasar görürse kendinizinkini dahil hiçbir yüzü tanıyamazsınız. İşin garibi bu sorunun sadece yüzler konusunda yaşanmasıdır. Bu tür rahatsızlığı olanlar yüzlerinden tanıyamadıkları insanları kıyafetlerinden, seslerinden, hatta el yazılarından tanıyabilir. Bu yüzden bilim insanları şu ana kadar neyden bahsettik? Beynin bir bölümü varmış ve o bölüm yüz tanımaya yardımcı oluyormuş. Bilim insanları ne yapacak o zaman? Beynin bir bölümünün sadece yüzleri tanıma işiyle görevli olduğunu düşünecek. İşte aradığımız cevap yukarıdakinin aynısı. Yorum yapmıyoruz yani. 8. soru. Yardım hattı buyurun nasıl yardımcı olabilirim diye başlıyor. Boşluk doldurma sorumuz. Kolay bir sorumuz aslında. Hemen ne diyecek? Bir sorunum var, yardım istemiyorum, benim bazı sorunlarım var, bana yardımcı olamazsınız. Zaten B ile D şıkkı gitti, olumsuz. Bir sorunum var veya benim bazı sorunlarım var. Nasıl bir sorun? Yazı yazıyorum, birden bütün kelimeler gitti. Gitti mi? Yok oldu. Ekranda şu anda ne görüyorsunuz? Bir şey söylemesi lazım. Hiçbir şey, bomboş bir ekran. Bakın. Bir sonraki cümleye göre bakın. Eğer ekranla alakalı bir cümle kullansaydı cevabım bu olacaktı. Hiçbir şey mi? Bakın işte hiçbir şey. Aynı şeyden bahsettiği için cevabımız Adana şıkkı olur çocuklarım. 9. soruyla devam ediyoruz. Bu parça aşağıdakilerin hangisiyle tamamlanırsa parçanın anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Yani hangisi metnine tam uyuşacak diyor. Hangisi alakalıdır diyor. Konu bütünlüğünü sağlayacağız. Dilimiz konuşma dilimizden çok yazı dilimiz 100 yılı aşkın bir zamandan beri durmadan değişiyor. Bu arada ek bir bilgi verelim isterseniz.
Burada ara söz olarak kullanılmış burası. Virgülün kullanılma amacı budur. Değişmesini bir dileyen oldu, bir buyuran oldu diye değil. Dil niye değişiyor? Biri söyledi diye değil. Dilimiz değişmesi gerektiği için değişiyor. Hızlı olmasından bahsetmeyeceğiz. Yani yorum yapmayacağız. Toplumların kabul etmesi, bundan şüphe edip etmemek falan. Ekstra yorum yapmanıza hiç gerek yok. Doğal akışıdır diyeceğiz ve geçeceğiz. Son 3 soruya geliyoruz. Hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olabilir? Çünkü diye bir paragraf başlayamaz çocuklar. Kısacası diye başlayamaz. Kaldı mı bize iki şık? Hemen bakalım. Şiir duyguların yoğun şekilde anlatıldığı bir türdür. Olabilir. Şiirde kimi bölümlerin belirsiz kalması da, bakın buradaki ayrı olan D bağlacı, bunun bir önce de anlamı çıkar. Yani örtülü bir anlam vardır anlamı çıkar. Şu demektir. Şiirde kimi bölümlerin belirsiz kalması da bir kusur değildir. Başka kusur olmayan şeyler de var demek ki. O da o zaman ilk cümle olamaz. Aradığımız cevap Bursa şıkkıdır. Yine sıralama. Ama burada bizdeki sıralama giriş gelişme sonuç. Bu yüzden diye başlayamaz. 2 ile başlayamaz. Bu çöpleri, hangi çöpleri belli değil. 1 ile de başlayamaz. Demek ki 3 ile başlayacakmış. 3'ten sonra da şıklara bakıyoruz. 1 ya da 2 ile devam edecekmiş. İnsanların her gün ürettiği çöpler yeryüzündeki bütün canlılar için önemli bir tehdit oluşturuyor. Evet. Bak üretmekten bahsediyor. Üretilen çöplerden bahsediyor ve tehdit. Bakıyoruz bu yüzden tüketimimiz olabilir. Tüketimden bahsediyor burada. Bu çöpleri yiyen, aha işte bakın çöpten bahsettik. Hemen aynı devam etmesi lazım. 3, 1, 2 aradığımız cevaptır. Kontrol ederseniz zaten mantıklı olduğunu da göreceksiniz. 3 kişi arasında geçen bu konuşmanın anlamlı bir metin oluşturabilmesi için sıralama nasıl olmalıdır? Hiç zahmet etmiyorum. Şıklara baktığımda 3 ile başlıyormuş. Hemen 3 ile başlayalım biz de. Sizi görmeyeli yıllar oldu. En son mezuniyet kutlamasında görüşmüştük. Evet. 3'ten sonra bakıyoruz. O zaman ben seni başkasıyla karıştırdım diyemez. Aa evet, ben de hatırlıyorum mezuniyet gecesini. 2 ile devam edecekmiş o zaman. Sizi görmeyeli yıllar oldu. En son mezuniyet gecesinde görüşmüştük. Aa evet, ben de hatırlıyorum mezuniyet gecesini. Bir yerde yanlışınız var. Ben o kutlamaya katılmamıştım. O zaman ben seni başkasıyla karıştırdım gibi cümleler ne kadar kendi arasında pek mantık içermese de aradığımız cevap Denizli'dir olayın oluş sırasına göre. Çocuklarım, dikkatli bir şekilde dinlediyseniz Umuyorum ki öğrenmişsinizdir. Bir sonraki dersimizde paragrafla alakalı Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin diğer 3 testini yapacağız. Lütfen testleri çözmeden başlamayın videoya. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.